Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yine haftanın kapanışını söyleyeceğiz ama e, borsa gerçekten bazı hisseler yeşil olmasına rağmen e, moral bozucu bir günle kapattı. Artık e, yüzde bir nokta yedilik bir negatifle kapattık. E, yani gün içerisinde ara ara baktım ama artık hani kapansa da bitsin artık şu hafta bitsin yeter e, dedim. Bugün e, borsanın kapanmasındaki, e, borsanın negatif seyretmesindeki bir numaralı olay arkadaşlar dün akşam e, burada e, kur korumalı mevduatlarda getirilen faiz üst sınırının kaldırılmasıydı. Burada faiz üst sınırının kaldırılmasıyla e, borsadan bir miktar para çıkıp daha fazla getiri e, sebebiyle kur korumalı mevduata geçişin hızlanabileceği durumundaydı. Çünkü burada artık e, dolar birazcık e, baskılan, daha fazla baskılanmaya çalışıyor. Çünkü bu baskı yeterli olmuyor. Çünkü bu dolar yukarı gitmiyor. Euro yukarı gitmeye çalışıyor. Ve bir şekilde de hükümet de seçime kadar e, bunu baskılamaya çalışıyor. Bu da e, ancak e, kur korumalı mevduattaki faiz üst sınırının kaldırılmasıyla, e, serbest bırakılmasıyla oluşacak gibi görünüyor ve bunun da e, sebebi bugün bize eksi bir nokta yedilik negatiflik olduğunu düşünüyorum. Evet, başlayalım. Eksun'la başlayalım arkadaşlar. Eksun'da on dokuz nokta üç milyon tavanda alıcı bekliyor. İşlem hacmine baktığımızda kırk dört milyonluk bir işlem hacmi var. kırk dört milyonluk işlem hacmi olmasına rağmen bireysel yatırımcılar e, emir vermesine rağmen hala da emirler gerçekleşmedi arkadaşlar. Bireysel yatırımcılar buradan hala da herhangi bir lot alamadılar. Bilginiz olsun. Bakalım kimler alabilmiş, onlara bakalım. Alanlarda tacirler A bir, Gedik, Ahlatçı, Piramit, Info. Gördüğünüz gibi kolokasyon yöntemini kullanan bizim güzide, e, bireysel yatırımcıları tokatlamayı çok seven o kurumlarımız yine burada her zaman olduğu gibi. Hiçbiri gördüğünüz gibi e, diş gibi dizilmişler. Hiçbiri de e, öyle hani ben bugün de almamazlık etmeyeyim dememiş. Gördüğünüz gibi durum bu şekilde. Satanlarda Ziraat yüz yetmiş bin lot. Artık bireysel yatırımcılar tarafından yavaş yavaş satışlar da başlıyor. Vakıf yetmiş yedi bin lot. Garanti, Yapı Kredi. Zaten bireysel yatırımcıların en fazla olduğu yerde e, bu aracı kurumlar. Eksun'da durum böyle. Gelelim Akfen Enerji'ye. Akfen'de e, tabanda üç nokta bir milyon lot var. Hareketler sert demiştik. Grafikten de bakalım arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi durum negatif Akfen'de. Durum bu şekilde.
Kimler almış, kimler satmış? Alan tarafta İş Bankası, Ziraat, Garanti, Yapı Kredi, Vakıf, Oyak. Satanlara bakalım. Akbank, e, Global, Deniz, İntegral, A L B, Triv. Yani burada halka arzda kurumsal yatırımcılar tarafından alabilen o kurumsal yatırımcılar e, portföy yönetim şirketleri sayesinde kendi bireysel müşterilerini bunun içine doldurularak aldıkları lotlar burada görüyorsunuz işte. Global menkul değerler. yedi nokta yedi milyonluk satışı var. Her gün satışta. İntegral, A L B, Triv, Anadolu, Invest A S görüyorsunuz işte bunlar da satanlar. E, zaten Akfen'de her şey ortadaydı. Daha halka arz sonuçları açıklandığında Akfen'de her şey ortadaydı. Gördüğünüz gibi e, malumunda ilanı Akfen'de durum bu şekilde. Göknur Gıda taban olmamaya o kadar çok çalıştı ki bugün ve başardı da taban olmamayı diyebiliriz. Bugün e, Akfen'de bir milyar iki yüz milyon işlem hacmi olmasına rağmen satışlar çok güçlü. İnanılmaz bir satış vardı. Alanlarda İş Bankası, Garanti, Ziraat. Satanlarda ise Bankof e, tahtayı tek başına e, dibine kadar zorladı. Taban olmaya kadar zorladı. üç nokta dört milyon nette satışı var. Tek başına da dört nokta sekiz milyon toplamda satış yaptı. Şekerbank, Gedik de yine onlara uydu. Gelelim Bülbüloğlu Vinç'e. Yani e, şöyle bir grafiği göstereyim arkadaşlar. Bakın grafik sabah yetmiş beş. Akşam taban. Tavanda da doksan beş bin lot var. E, ilginç bir grafik oldu. E, alan tarafta Ziraat, İş Bankası, Garanti. Satanda kim var? Yine Bankof. Yani bugün altı yüz seksen yedi bin lot. Bakın alanlarda en yüksek alıcı Ziraat iki yüz elli yedi bin lot. Satanlarda neredeyse üç katı kadar, Ziraat'ın üç katı kadar satış yapmış Bankof tek başına. Aynı şekilde Göknur'da da öyleydi. Akfen'e bakalım. Akfen'de satanda Bankof var mı? Akfen Bankof'ta bir nokta bir milyon alış yapmış. Astor üç tane kap, hatta dört tane kap haberi geldi. Artık ben paylaşırken yoruldum. Onları da paylaşacağım hepsini size. Şöyle düşükten şöyle bir toparladı son dakikalarda. ellinin altındaydı. elli ikilere geldi arkadaşlar. Bir ara elli üçün de üzerine çıktı. Alış tarafında iki yüz yirmi beş bin lot var. Satışta sadece yüz otuz üç bin lot var gördüğünüz gibi. Alanlar Şeker, Gedik, Info, A bir Kapital. Yani şu Şeker, Gedik, Info, A bir Kapital uzun vadeli yatırımcıların olduğu hisseler değil zaten bu. Aracı kurumlar değil. Bunlar günlük trade'ciler, robotlar sayesinde algoritmayla günlük alış satış yapıyorlar bunlar. üç kademe beş kademede pat diye kafanıza lotu veriyorlar. Ala, satanlarda kim var? I C B C, İş Bankası, Garanti, Bankof'ta burada satan tarafta. Bankof üç tane halka arzın üçünde de satıcılı. Ben burada Astor'la ilgili haberleri paylaşmak istiyorum. Twitter adresimden paylaştım zaten. Siz de beni Twitter adresimden et bigparayorum olarak takip edebilirsiniz. Yorumspor olarak.
Paylaşım yapıyorum Twitter'da. Astor'la alakalı gelelim. Öncelikle haber, yeni iş ilişkisi üç nokta dört milyon dolar bugün. üç nokta dört milyon dolarlık bir sipariş. Daha sonra İspanya'da yerleşik özel bir firma bir nokta dokuz milyon euro. Astor şarj istasyonları ile alakalı bir yatırım. Bir tane daha haber vardı, onu da paylaşalım. Onu atladık mı? Bakalım. bir nokta bir yine Türkmenistan'da yerleşik özel bir firma bir milyon yüz altmış bir bin dokuz yüz euro da buradan geldi. E, yurt dışı bir firma bir milyon yedi yüz yetmiş bin euro. E, İspanya'yı söyledik. Yine şarj istasyonları yatırımı, elektrikli araç şarj istasyonu yatırımı kapsamında Siemens Sanayi Ticaret A Ş ile on milyon sekiz yüz doksan bir bin euro işte tutarında sözleşme imzalanmıştır. Proje kapsamında yüz yetmiş adet işte Six Charge üç yüz K V, otuz adet şarj olmak üzere toplam iki yüz adet elektrikli araç şarj istasyonu alımı gerçekleştirilmiştir. Astor'un biliyorsunuz ben e, görüyorum A V M'lerin altında Astor'un şarj istasyonlarını görüyorum. Buradan da e, üç yüz adet elektrikli araç şarj ünitesi gayet iyi bir rakam arkadaşlar. Gelelim Söke'ye. E, Söke yine biraz bugün dirayetli durdu. yirmi bir bin lot alıcı, elli altı bin lot satıcılı. Alan tarafta Ziraat, Oyak, Halk, satanlarda ise Ahlatçı, Deniz, Info. Söke grafikte bugün biraz bayağı bir artıyı, şurada artıyı gö-, gördü ama yani, e, şu çizgilerden artık nefret etmeye başladım. Yani gördüğünüzde hani şuradan alsanız gördüğünüzde siz satana kadar grafik tekrardan aşağıya iniyor. O derece iğrenç bir durum oluşuyor bazen. Oncosem tavanla kapattı. Bugün yine tavan olmayı başardı. Helal olsun tahtacısına diyelim. Başka da bir şey diyecek yok. Zirvesinde yüz yetmiş beş lira seksen kuruşta. Son dakika şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi yavaş yavaş tavan yaptılar. Alan tarafta Halk Bankası iş almış. Satan tarafta Yapı Kredi Osmanlı Marbaş'ta satan tarafta. S D T savunma önce bir grafikten bir şeyler bakın bugün iki kez tavan olmayı denedi ama başaramadı. <clears throat> Lotlar toplu. Benim anladığım o. Yani yüz kırk üçün yüz kırk dördün üzerine iki kez denedi. yüz kırk beşe iki kez vurdu. Ama ikisinde de yapamadı. Top, lotlar toplu olduğu için o tavana yaklaştıkça inanılmaz bir satış geliyor. Oradan da e, artık bu tahtacı da yukarı yine e, yani ısrarla iki gün yüz kırkın üzerinde kapanış yapması olumlu olacak diye burada teknik olarak e, her videomda söylüyorum ama tahtacı bugün son beş dakika kağıdı yüz kırkın altında kapatmayı başardı. Bakın şuradan göstereyim, grafikte görüyorsunuz değil mi? Son on yedi sıfır dörtte kağıt, bakın on yedi elli beşte kağıt, on yedi elli sekizde kağıt yüz kırk iken tak diye yüz kırkın altına saldı. Son iki dakikaya kağıdı yüz kırkın altına saldı. Alan tarafta Vakıf, Deniz, İş Bankası, Şeker. Satan tarafta ise Bankof. Yine beşinci halka arz hissemizde de Bankof bugün satıcılı. Meksa Marbaş'ta satıcılı gördüğünüz gibi. Tınaztepe kapanışa doğru artıya geçti arkadaşlar. Hatta bir ara yirmi dört altmış iki şöyle göstereyim. Güzel de prim yaptı ama yirmi üç liradan kapattı. on bir bin lot alıcı, elli sekiz bin lot satıcılı. Tekrar etmek istiyorum. Tınaztepe'nin bir arsası var. Arsada inşaat firmasıyla anlaşma imzaladı. yüzde elli elli gelir paylaşım modeli. Bununla alakalı da doksan bin T L'lik bir çek aldı ilgili firmadan. Alan tarafta İş Bankası, Halk, Vakıfbank. Satanlarda ise Piramit, Bankof, Deniz, Gedik'te. Bunlar da satan tarafta. Gelelim Maçkolik'e. Yani artık e, Maçkolik'le alakalı yorum yapmayacağım. dört bin lot alıcı, beş bin beş yüz lot satıcı. Yani o altmış dokuz doksandan sonra tekrar öyle bir hızlı, hani bir ayda gittiği yeri kağıt iki günde geri verdi. Alan tarafta Garanti, Yapı Kredi, Bankof. Satanda ise Akbank, İş Bankası, Alnus'ta satan tarafta. E I G Gayrimenkul'de şöyle gösterelim. yirmi sekiz bin lot alıcı, otuz iki bin lot satıcı. Alan tarafta Bankof almış burada yüz bin lot. Satan da ise Vakıfbank ve Ziraat Bankası satmış. Ahlatçı Doğalgaz dün akşam S P K bülteninde belki bedelsiz onaylanır dedim ama onaylanmadı. O seksen bir bin lot alıcı, yirmi altı bin lot satıcı var. Alan tarafta Ahlatçı, Garanti, A bir. Satanlarda İş Bankası, Bankof'ta burada satıcı arkadaşlar. Yine platform turizme bakalım. Platform turizm alan tarafta e, on kademede altmış yedi bin lot alıcılı, kırk beş bin lotta satıcılı. Alanlar Gedik, Vakıf, Osmanlı almış burada. Satanlarda da Garanti Bankası, Denizbank, Tacirler, Bankof'ta satıyor burada. Bir de Özsup'a bakalım. Özsup bir ara artıdaydı. Ee, şöyle grafikten de şurada artıya geçti ama tabii e, borsada öyle bir testere gibi grafikler var ki e, nereden alsanız elinizde kalabilir. Her taraftan korkutuyorlar. on sekiz bin lot alıcı, beş bin lot satıcı. Aracı kurum dağılımında da Bankof almış iki yüz bin lot. Satan tarafta İş Bankası, Vakıf, Gedik'te satan tarafta. Evet, e, halka arz hisseleri bu şekilde. E, takasını sorduğunuz hisseler var biliyorum. Ama takaslar için ayrı bir video yapacağım arkadaşlar. Ayrıca e, siz yorumlarda takasını istediğiniz hisseleri videonun altına yazın. Ben hafta sonu e, takas videoları yapmaya çalışacağım.
İki tane halka arz var. İki tane halka arzı da e, halka arz izahnameleri geldiği anda videolarımızı paylaşacağız. Bildirimleri açmayı unutmayın. İlk siz haberdar olun. Yine e, bizleri takip ederseniz hem YouTube kanalımızdan hem de Twitter kanalımızdan bizleri takip ederseniz seviniriz. Herkese bol kazançlar diliyorum.